Gözlerinin derinliğinde yankılanan sessizlik, artık bir fırtınanın habercisiydi. İçinde biriken acılar, suskunluklarla yoğrulmuş bir isyanın en ince çizgisinde duruyordu. Kalbindeki yaraları sarmayı değil, onlarla yürümeyi öğrenmişti. Herkesin gözünden sakladığı gücünü artık açıkça taşıyordu üzerinde. Kırgınlıklarını yük değil, kalkan yapmıştı. O susarken bile konuşan bir kudret vardı bakışlarında. Bir zamanlar boyun eğdiği her şey, şimdi ayakları altına serilmişti. Evde yankılanan sessizlik, onun kararlılığıyla bozuluyordu artık. Yüreğinin derinliklerinden doğan ses, kendisine bile yabancı gelen bir cesaretin çığlığına dönüşmüştü. Yıllar boyunca bastırdığı öfke, artık onu yakan bir ateş değil, yürüten bir güç olmuştu. İçinden çıkan kadın, ne boyun eğiyor ne de geri adım atıyordu. Geceleri sessizce ağlayan gözler şimdi gururla bakıyordu aynaya. Kendine verdiği sözleri tek tek yerine getirmenin huzurunu taşıyordu yüzünde. Ne geçmişin zincirleri ne de geleceğin belirsizliği, artık adımlarını durduramıyordu. Karanlıkla savaşmıyordu. O artık kendi ışığını yakmıştı. Ve o ışık her şeyi değiştirmeye başlamıştı. Bir bakışıyla susturuyordu eskiden korktuğu sesleri. Ellerinde tuttuğu kaderini yeniden yazmaya koyulmuştu. Her adımında bir kadının yeniden doğuşu gizliydi. Sessizce atılan her adım, haykırış kadar etkiliydi. Geriye dönüp baktığında, artık kendini değil, cesaretini görüyordu. En çok da kendi gözyaşlarında büyüdüğünü hissediyordu. İçindeki kadın, yıllarca bastırılmış duyguların küllerinden doğuyordu. Artık gözyaşları zayıflık değil, geçmişin tanıklığıydı. Yüzündeki çizgiler, yaşanmışlıkların değil, ayakta kalmışlığın izleriydi. Herkesin hikayesinde bir parça acı vardır. Ama onun hikayesi artık sadece acıdan ibaret değildi. Şimdi, umutla yazılan bir başlangıcın cümleleriydi. İhanetlerin ardından dimdik durmanın ne demek olduğunu öğrenmişti. Kırılan kalbin her parçası, yeni bir benliğin temeli olmuştu. Sustuğu yılların intikamını, gür bir sessizlikle alıyordu. Artık kimseye kanmak yoktu. Kalbinin anahtarı yalnızca kendindeydi. Sevilmeyi değil, kendini sevmeyi öğrenmişti. Gözlerinde birikmiş yaşlarla değil, hayallerle ilerliyordu. Her darbeden sonra yeniden ayağa kalkmış, her hayal kırıklığında daha da güçlenmişti.
Geçmişin gölgesine değil, kendi ışığına tutunuyordu. Yüzündeki gülümseme, zaferin en sessiz ama en net yankısıydı. Kendi hikayesinin kahramanı olmaya yemin etmişti. Bir kadın olarak değil, bir insan olarak mücadele ediyordu. Sadece hayatta kalmak için değil, yaşamak için direniyordu. Kalbindeki kırık dökük duvarları yeniden örmüyor, yıkıp geçiyordu. Artık tek bir gerçek vardı onun için, kendine sadakat. Çünkü nefretten doğan güç, onu karanlığa sürüklememiş, aksine yıldızlara ulaştırmıştı. Adımlarını artık kimse durduramazdı. Gözyaşları artık dua, acısı ilham olmuştu. Hayatın her zorluğunda yeniden şekillenmiş, ama özünden hiç ödün vermemişti. İçindeki kadın büyümüş, artık susmamayı seçmişti. Ve o an, gerçek bir dirilişin başladığı andı. Kendi küllerinden doğan bu cesaret, şimdi tüm dünyaya meydan okuyordu.